Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yine işte futbol oynuyoruz. Futbol oynuyoruz ama arkadaşlar hücum egzersizi bugün yapacağız. Anladınız mı? Sadece hücum egzersizi yapacağız. Bugün dediğim yine az önce de bir video çektim. İki tane. Arkadaşlar ben günde iki tane video çekeceğim diyorum ama işte demiştim zaten. Hani belli olmuyor duruma göre sürpriz yapabiliyorum. Sürpriz değil aslında. Şey. Anladınız mı? <coughs> Ha, bazen 4 video olabiliyor. Oraları bilmiyorum artık. Barcola. <coughs> Tukomen kafa verdi. Camavinga. Camavinga. Hernandez! Şu golleri atayım artık. Az önceki videoda da atamadım. Az önceki videomu da bu videoda sonra izleyin. Çok güzel bir video. Bak sen bak görüyorum. Bak şu anda görüyorum seni. Ya abi abone ol bak. Abone ol. Abone ol. Aferin. Tamam aferin. Abone ol. Bak aferin. Bak. Hala abone olmadın. Olacaksın. Olmuyorsun. Şimdi oldum. Tamam. Abi olmanızı istiyorum. Hernandez burada olmadı. Ya arkadaşlar bakın. Bir tane YouTuber var. Tabii kaç video çekmiş. 2218 mi kaç video çok video çekmiş. O 5 saatte mi? 3 saatte mi? 2 saatte mi? 5 saatte mi? 46 bin görüntüleme oluyor. Biz de bir gün bile siz ya videolarımı izlemiyorsunuz. Bir gün önce çekmişim videoyu, bakıyorum ki görüntüleme yok. Bakıyorum ki görüntüleme yok, görüntüleme yok, bir görüntüleme, bir görüntüleme, görüntüleme yok. Ya bu ne arkadaşlar ya? Ya ne olur bak böyle olmasın. Yeter artık. Anladınız mı? Yeter abi artık yeter. Ne olur herkes abone olsun şu an. Bir de görüntülemeler dediğim gibi. <coughs> Bir de o Emir Soyner dediğimiz var ya, o çocuktan bahsediyorum. O mesela sanki ben hiç çocuk değilmişim gibi. Ya o mesela 2 milyon abone. 2 milyon abone ne oğlum?
2 milyon abone. 2 milyon abone. Bilmem kaç milyon olmuş. 2 milyon abone. Arkadaşlar bizim de öyle olmamız lazım işte. Hızlıca abonelerimiz artması lazım. Bu videolardan hoşlanmıyorsanız yorumlar yazın. Yorumlar yazmanızı istiyorum zaten bir şeyi. Yorum yazabilirsiniz. Onda bir şey demiyorum. Hernandez. Ne olur böyle olsun artık, yeter. Yani anladınız mı? Bunlar olsun. Barcola. Bol. Barcola! Emek vermeye çalışıyorum sizin için videolara. Güzel video çekmeye çalışıyorum. İyi video çekmeye çalışıyorum. Ama işte siz ne yapıyorsunuz? Oha, Osman Dembele güzel vuruyormuş lan. Siz ne yapıyorsunuz? Şey yapıyorsunuz yani. Anladınız mı? Sadece ben bunu istiyorum abi. Osman Dembele gördün mü ne kadar ezil olduğunu? 2 saniyede topu kontrol etti. Ondan sonra da Kızılca plasesini attı. Arkadaşlar pasa bakın bakın. Bakın şimdi şu pasa bakın. Şimdi şu gole bakın. Ya ben bu işi biliyorum ha. Kante, Saliba. Saliba, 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 Saliba. Abi Osman Dembele nerede? Dembele yok lan. Dembele yediniz mi oğlum, ne yaptınız? La Dembele nerede? Dembele, Dembele. Ha şükür Dembele. Allah'ım ya, beni arıyorum 2 saattir. Neyse Osman Dembele. Ay bulduk işte adamı, ne konuşuyoruz. Osman. Osman Dembele. Bu. Arkadaşlar ben ondan az önce daha fazla doldurmuştum. Ondan hemen yerden vurmuştu. Şimdi daha az doldurdum. Ne diyorum ya? Barcola. O ne yapıyorsun oğlum? Kışıma vurdu ya. Çüş ya. <clears throat> Kama. Vinga. Osman'a Dembele. Osman'a Dembele. Ne biçim vuruyor be. Neyse. Ben de Osman'a Dembele şey oldum ya. Dembele işte. Hala Osman. Hayır.
Ya bu da diye olmasın. Artık bu da diye olmasın ya. Neyse. Osman'a Dembele, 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 Dembele. Orta yapacakmış gibi de göne. Dembele. Ah! Dembele! Dembele! Oha! Dembele gördünüz mü de? Dembele, Dembele, Osman, Osman Dembele, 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 atmayacakmış gibi Dembele. Ne diyorum ya? Bu değil de Dembele az önce çok... Oha! Az önce oldu. Ulan ne? Dembele! Hadi be! Dediğim şeye bak, Dembele. Hadi be. Barcola. Ay canım sıkıldı. <laughs> Ne alaka lan? Çok ben. Burada bile canım sıkıldı, sıkıldı diyen ben. Ya ama Osman'ı Dembele buradan pres atacağına sen tutacaktı ama işte. İşte. Tabii o şatalı kota. Camavinga senin kafan ya ayağında uğraş topa. Şu anda yatağımda arkadaşlar. Akşam nasılsa yatağımda öyle bir rahat yattım ki. Ha, hiç bu kadar rahat olmamıştım abi. Tikomen. Camavinga tuttu topu. Camavinga. Easy gol. Kylian Mbappe ile yazık. Mbappe ile hiç gol atmadım. Yazık ya. Mbappe verin oğlum topu. He. Adam bir gol görsün. He, bir tane gol atmıştım. Bu da beleş. Ya o nasıl diye kulun ya? Ya o nasıl diye kulun ya? Tekrar Mbappe verin. Abi tekrar Mbappe verin dedim. Kante Mbappe oldu. Mbappe de bu golü değerlendirmesi lazım. Ne Pickford'muş arkadaş ya. 4-4. Arkadaşlar kendi arkadaşıma kaymaya çalışacağım. Takım arkadaşıma. Nasıl bir gerizekalıysam ben de. Barcola! Hernandez. Ya arkadaşlar ben şu direklerini artık ha. Ya ne yapıyoruz? Ya bunlar nasıl olmuyor ya? Ya kalenin dibinde dibinde ya. Hay ananın. Ya oğlum boş kale nasıl kaçıyor ya? Ya bu kamera gerizekalı mı ya? Uyuyacağım mı bir gün? Yarım saat. Yarım saat önce bastım ben ona.
Kan. T. Kanının ben. Neyse. Kanon ne yapıyorsun Hernandez? Beyinsiz Hernandez ya. Bu keşke alıyorum. Ya abim öyle değil. Kaleciye pas vereceğim belki amının. Kaleci. Bekle oğlum. Bir şey gagayan kim oğlum? He. Kaleciymiş, ben de oyuncu sandım. Mike Maignan'ın ya. Maignan'ı işte. Mike. Kylian Mbappe. Kylian Mbappe. Ya o da gol olsun, bomboş kale am. Kafasını fırla zaten iyi koydu. Gole bak. Gole bak bu arada. Nasıl gol? Ne diyorum ben? Öyle değil o ya. Ya senin amın kel kafanın Mbappe var ya. Barcola. Hernandez. Abi hiç o şeyde atamadım. Şimdi Mbappe'ye gidiyoruz. Mbappe koş oğlum. Koş oğlum. Bu sefer söz güzel orta yap. Neye orta yapıyorsun am? Osman'a Dembele sen orta yap o zaman. Ne biçim orta yapıyormuş oğlum ya. Maçımı du ta Kylian Mbappe. Madavala pede puna ba. Yeah. <clears throat> Mbappe o nasıl gol oğlum? Bak bak. Puna stop. Ama. Arkadaşlar ben FIFA'da orta sahadan gol attım Mbappe ile. Maçımı nettim mutlu'yla. Mbappe. Maçımı ne diyorum ya? Baba baba puna papa la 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 la. Hatırladınız mı? Olise buradan bir koşmuştu oğlum demişti. Abi çok güzeldi o. Arkadaşlar. Osman Dembele. Tikomen Dembele. Ne oluyor Dembele?
Evet, çok güzel bir orta geldi. Arkadaşlar. Çok güzel bir gol geldi. Şimdi Barcola. Arkadaşlar Barcola. Barcola arkadaşlar abone olmanızı siz çok isteyin Barcola. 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 Ya Barcola. Arkadaşlar dediğim gibi abone olmanızı ya çok istedim ama abi abone olmuyorsunuz ki. Abone olmanızı istiyorum ya. Uy, bu gol benden size gelsin. <clears throat> Arkadaşlar bakın şimdi bu golü momentumlu bu golü atarsam bir şey olacak. Abone olacaksınız. Tamam, bunu saymayalım. Tamam mı? Bu gol olursa abone olacaksınız. Tamam, bunu da saymayalım. Hadi. Hadi. Heh. Tükomen. Boom. Of. Uy. Bak bu yine bu gol olursa şey, bu gol olursa abone olacaksınız. Gol! Abone olun lan. Ha hadi abone olun. Abone olun. Abone olun. Abone olun. Abone olun hadi çabuk. Bunu atarsanız hep de abone olacaksınız. Şaka yaptım arkadaşlar. Önce dedim abone olun diye. Abone olun. Abone olun. Abone olun. Hadi abone olun. Abone olun. Abone olun. Bana ne abi, saymaz ya. Barcola. Abone olun arkadaşlar. Abone olun. Abone olun. Abone olun. Abone olun. Abone olun. Hadi abone olun. Göreceğim. Abone olun. Kamerayı bunu atarsa yine abone olursunuz. Ay ben arkadaşlar önce atmıştım, abone olun. Bunu attım, yine abone olun. Abone olun. Herkes abone olsun. Abone olun. Abone olun. Arkadaşlar abone olun. Abone olun. Herkes abone olsun. Yeter artık. Abone olun. Abone olun. Hay Mbappe'nin ya. Ya nasıl yavaşlat atamıyorsun Mbappe o gole ya. Hayatında yılda bir rövaşata atmışsın zaten ya. Bunu atarsam yine. Hocam bana Kylian Mbappe.
Bir de insan uy! <laughs> Yine abone olun. Herkes abone olsun. Her ama her ama herkes abone olsun. Abone olun abi. Öyle attım Mbappe'ye, atayım gol. Bunu yine abone olun. Herkes abone olsun. Herkes. Abone olun. Abone olmayan kalmasın. Videolarımı da izleyin de. Dembele, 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 Dembele. Osman. O ne biçim şut lan? Det! Ne diyorum ya? Arkadaşlar bu benim. Arkadaşlar bu videodan sonra yine FIFA gelecek. Gerçi şimdi birazdan da kapatayım zaten şimdi videoyu. Şöyle bir sonlandırırız. Yine bir video gelecek FIFA. 3 video oldu da. Yoksa ben öyle saydım ama. Dembele. Herkes abone olsun arkadaşlar. Herkes. Ba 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 ba. Abone olun. Herkes abone olsun. Bunu atarsam yine abone olun. Yine abone olun. Herkes abone olsun demek istiyorum. Abone olun. Barcola koşuyor, hızla gidiyor. Barcola yapıyor, ortasını Kante vuruyor, topa atamıyor. Mbappe vuruyor, golünü atıyor. Oha çok güzel oldu lan. Bunu bir de nefesi kısmadan sonra. Mbappe. Osman'a Dembele, Osman, Osman, Osman. Arkadaşlar bu gol benden size gelsin. Şaka şaka. Dur ya. Videoyu kapatacağım, dur ya. Bakın bu gol benden size gelsin bakın. Bakın şimdi bakın. Bakın. Görüşürüz.